Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Keşfeden Adam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bahsedeceğim kişi Mesut Özil. Türk asırlı Alman milli takımında ter dökmüş bir futbolcudan bahsediyoruz. Gerçekten yıldız bir isim ve 10 numaranın hakkını veren müthiş bir pasör. İyi bir golcünüz olsun, Mesut'a atın, hem gol atsın hem de asist yapsın. Gelin sizlere Mesut Özil hakkında daha ayrıntılı bilgi verelim. Buyurun. Evet, Mesut Özil. O bir yıldız, o bir efsane. Eğer iyi bir forvetiniz varsa size topu taşıyabilecek mükemmel bileklere sahip oyuncu. Peki Mesut Özil kimdir? Bu sene Fenerbahçe'de iyi işler yapabilir mi? Uzun süre oynamadı, bu performansını etkileyebilir mi? Sadece tek bir cevap verebilirim.
It's an excellent ball. What control by Ozil that was.
Yıldız oyuncular her zaman yıldızdır.
Lovely ball in, a chance here and a goal. A class act from Ozil.
Mesut Özil gibi. Mesut Özil 15 Ekim 1988 yılında dünyaya geldi. 2019 yılında Amine Gülşe ile Türkiye'de bir evlilik gerçekleştirdi. Aslında onun kalbi hep Fenerbahçeliydi. Fenerbahçe'yi seviyordu ve sonunda hayalini gerçekleştirmiş oldu. Mesut Özil'in dedikleri aynı bu şekilde. Peki kariyerinde neler yaptı? Almanya milli takımında 92 maç oynayıp 23 gol 40 asist yaptı. Mükemmel bir tablo. Mesut Özil'in en büyük özelliklerinden bir tanesi nerede duracağını, nerede pas alacağını ve nereye pas atacağını bilen teknik bir yapıya sahip olması. İlerleyen zamanlarda Fenerbahçe'de oynamaya başladığında zaten her geçen gün üzerine koyarak formunu yakalayacağını düşündüğüm bir yıldız. Antrenmanlara çıktı, imzalar atıldı. Resmen Fenerbahçe'de forma giymek için hazır bekliyor şu anda. Mesut Özil denildiğinde vay be, keşke bizde olsa, keşke bizim ülkede olsa da oynasa dediğimiz günleri de hatırlıyorum. Gerçekten çok severek izleyebileceğimiz, çok tat veren bir oyun stili olduğu için her takıma gereken bir oyuncu. Mesut Özil çok fazla gündem oldu. Tüm dünya Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye gelmesini konuştu. Bence konuşulması gereken de bir transferdi. Çoğu kişi kötü eleştirilerde bulundu. Mesut Özil uzun zamandır oynamıyor, kadroya alınmıyor. İşte Fenerbahçe'de başarısız olur. Ben başarısız olacağını kesinlikle inanmıyorum.
Ve Türkiye'nin böyle bir yıldız oyuncuya sahip olması çok güzel bir avantaj. Tabii ki de Türkiye'ye çok yıldız isimler, efsane isimler gelip geçti. Ama Mesut Özil de efsane olacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçeli taraftarların gözleri tabii ki de Mesut'ta olacaktır. Ama Mesut ilk bir iki maçtan sonra, üçüncü maçtan sonra yavaş yavaş takıma adapte olduğunda çok daha güzel işlere imza atacağından eminim. Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye gelmesinin en büyük avantajlarından bir tanesi Başkan Ali Koç ve Acun Ilıcalı'nın destekleri sonucunda transfer daha kolay gerçekleşmiş oldu. Mesut Özil'in oynadığı takımlar: Schalke 04, Werder Bremen, Real Madrid, Arsenal, Fenerbahçe şu anda da olduğu takım.
İlk antrenman için saha gösterdiğimiz gerçek oldu. Aynen. Çok oluyor. Heyecanlı Ardından sahada antrenman yapacağız.
Tabii ki de en başarılı sezonunu Arsenal'da geçirdi.
Hayırlısı olsun. Teşekkürler.
Futbol izleyenlere işte pas böyle atılır, çalım böyle yapılır, hız, teknik bu şekilde olur dedirten oyun stiliyle Fenerbahçe'ye geldi.
Sağ olun.
Fenerbahçe'de umarım çok başarılı olur. Heyecanla Mesut Özil'in ilk maçını bekliyoruz. Sadece ben değil, Fenerbahçeli taraftarlar da bu ilk maçını bekliyordur. Videoyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.